Şu anda Gümüşhane Kürtün Söğüteli köyüne bağlı Attepe Yaylası'ndayız. Burada eve ayılar girmiş. Buradan camı kırmış, çıkmaya çalışmış ama içeri girememiş. Şimdi orayı göstereceğiz. Karşıdaki evin camına da girmiş. Buradaki kapıyı açmış. Zorla kırmış, içeriği dağıtmış. Şöyle. Şimdi evin iç tarafına bakacağız. Burada camı içeriden kırmış ama kendini içeri atamamış. Yani cam sağlam. Burada yine biz biraz topladık. Burada zaten pençe izleri, kan izleri var. İç kapı kolunu da kırmış. Buradaki cam sağlam, bunda sıkıntı yok. Bir de arkadaki banyo camını kırmış. Şöyle buradan da girmeye çalışmış ama girememiş. Şöyle göstereyim. Burada yine cam parçaları var. Bu da ikinci hasar alan evimiz.
Ben, ben de bakayım.
Buradan direkt tahta kapı olduğu için hiç zorlanmadan açmış bunu. Kilidi kökünden kırmış. Buralarda bir şey bulamamış zaten. Buraları dağıtmış. Buradaki bir şeyleri yemeye çalışmış. Burada yine kan izleri. Diğer evlerin camını kırdığı için bayağı bir eli kanamış.
Aynen öyle. Musa abi.
Ondan sonra burada zaten bir şey olmadığı için burayı çok dağıtmamış.
Şeker şeker.
Burada zaten sıkıntı yok ama bu tarafta bayağı bir zarar vermiş. Güzel.
Ya.